Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Ee, Karavan Gezgin'den ben Şansal ve T J. Birlikte nereye gidiyoruz Hatice Hanım?
Antalya'ya.
Antalya'ya.
Evet.
Akdeniz'e.
Akdeniz'e.
Akdeniz'e arkadaşlar gidiyoruz. Bugün günlerden çarşamba on dört Temmuz.
Temmuz.
on dört Temmuz.
Yollar felaket.
Ee, İzmir'in Karşıyaka'sından iki saat yirmi dakikada otobanın çıkışına gelebildik. Trafik bir felaket arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Otobana, e, Aydın Denizli otobanına girdiğimizde rahatladı trafik. E, kaç saatte varacağımızı bilmiyorum. Çünkü hem aşırı sıcak, şu an dışarısı otuz sekiz derece. E, trafik hem gelen hem giden şeklinde yüksek bir, e, trafik yoğunluğu var. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Evet. Antalya'da Hatice'm ne yapacağız? Nerelere gideceğiz?
Vallahi büyük bir ihtimalle ben çalışacağım.
Yapma ya.
Home office, evet.
Kaç gün ama iki gün.
İki gün ama sonrasında artık eee, bakacağız güzel yerler.
Adrasan var, Çıralı var.
Evet, sakin yerler bulabilirsek eğer. Antalya beni korkutuyor aslında bu dönemde. Biraz bana kalsa pek çıkmayacağım ama eee, biraz bu pandemi nedeniyle eee, sıkıntılı bir süreçteyiz yine.
Evet, şu anda evet.
E, temkinli olup kendimizi izole etmemiz e, gerekiyor diye düşünüyorum.
Antalya'da kızımız ve damadımız var. Ee, Antalya'da yaşıyorlar. Ee, onlara gidiyoruz. Ee, onlarla birkaç gün geçireceğiz. Onlar daha sonra tur şirketleri var, seyahate gidecekler. Biz orada home office çalışıp biraz işte çevreyi gezmeye çalışacağız. Ha, bu arada ne yapacağız Hatice'm? Bir şey unuttuk söylemeyi. En önemlisi arkadaşlar, çadır değil, <laughs> çadır, karavan gezgini çadırda.
Çadır deneyimimiz vardı.
Yeni, e, sloganımız bu. Karavan gezgini çadırda. E, çünkü, e, çadır deneyimimiz hiç olmadı. Şimdi karavan şu an biliyorsunuz alamıyoruz. Eşim hala çalıştığı için karavana, e, bir yatırım yapmak istemiyoruz. Çünkü, e, araba kapıda yatacak. Ama çadır deneyimini de denemek istiyoruz. E, damadımız aynen eşimin şey damadımın, e, şirketi olduğu için onlarda çadır bol var.
Hafta sonları yapabiliriz.
Onlar doğa turları yapıyor. E, başka başkarota nokta com diye, e, internetten girip bakabilirsiniz. Baskarota nokta com aklınızda olsun. Doğa turları yapıyorlar. Şu anda, e, bayramda biri Karadeniz'e gidecek, biri Balkanlara gidecek. Kızım da rehber, ikisi de rehber, damat da rehber. E, bakalım çadır deneyimimiz arkadaşlar olacak. Çadırda nasıl yaşanır bilmiyoruz. Bu konuda önerileriniz varsa lütfen söyleyin. Çadırda şunu yapın, bunu yapmayın diye. Ona göre, e, bir çadır deneyimi inşallah yaşayacağız ve sizlere de bunu göstereceğiz. Evet arkadaşlar, yoldayız. İlerleyen durum, saatlerde yine yoğun durumu size bildiririm. Görüşmek üzere. Bye bye.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Arkadaşlar şu anda Aydın il, ilinin Nazilli ilçesine geldik. Nazilli Aydın'ın e, Denizli arasındaki olan bir ilçesi. Denizli Aydın arasındaki bir ilçe. Buranın en meşhur tarafı arkadaşlar Nazilli pidesi. Ege bölgesinde pide yenecek dediğiniz zaman tek akla gelen yer Aydın, Nazilli ve özellikle Yeni Pazar. Yeni Pazar bir ufak bir e, köy diyeyim. Oraya girmedik ama şimdi bu e, Nazilli'de dört beş katlı bir yeri olan Kısmet Pide var. Her geldiğimizde geçerken muhakkak zaman denk geliyorsa burada yeriz. Şimdi oraya gideceğiz arkadaşlar. Ne yiyeceğiz Hatice Hanım? Pide.
Pide.
Tek mi buçuk mu nasıl yeriz? Kıymalı yumurtalı.
Hiç bilmiyorum, bakalım duruma göre.
Acıktık. Yol aşırı trafik arkadaşlar.
Beğenirsek.
Trafik had safhada. E, otobanda biraz rahat geldik ama otobandan sonra Aydın Denizli arası oldukça e, yoğun. Çok ışık var bu yolda. Biliyorsunuz buraya yine otoban yapılıyor ama bu otoban aynı İzmir, e, İstanbul otobanı gibi özel şirket yapacağı için rakamları kesin yüksek olacaktır. O yüzden e, şahsen kullanmayı şimdiden düşünmüyorum. Ne var? Biraz fazla ışık var ama normalde bu yol akıcı bir yoldur. Bayram dolayısıyla herkes e, göç ediyor biliyorsunuz. Kabileler göçü.
Kavimler göçü.
Kavimler göçü pardon. Kavimler göçü. Biz de bir kavim olarak göç ediyoruz Antalya'ya. Böyle arkadaşlar. Evet. Biraz sonra pide yiyeceğiz. Çok acıktım. Şunu şöyle alalım. Evet arkadaşlar, Kısmet Pide burası. Üç katlıymış. Dört demiştim. Gördüğünüz gibi ne arabalar dolu. Kalabalık bir restoran. Arkadaşlar öyle kalabalık ki burada zor yer bulduk. Ee, üç katın her tarafı dolu. Bir şekilde bir yer bulup sığıştık. Hemen yiyip kalkmak istiyoruz. Kalabalık bizi ürkütüyor. Arkadaşlar ilk önce böyle bir közlenmiş biber ve güzel bir salata geliyor. Biraz sonra pidesi gelecek. Arkadaşlar pide gallavi geldi.
Dayanamayacağım.
Yine bir bu bu tek olan, bu buçuk olan tereyağı üzerinde nefis ve nefis arkadaşlar.
Arkadaşlar Denizli Antalya arasında Acıpayam'dan az önce e, bir yere geldik. Leblebi Diyarı Serinhisar. Burası Leblebi Diyarı. Türkiye tüm leblebilerin buradan gittiği söyleniyor. Bakalım leblebi alacağız buradan arkadaşlar. E, hava serin yalnız burada. Çok da güzel. Evet, leblebi almaya giriyoruz. Leblebiden başka burada her şey var. Güveçler. Evet, burası Leblebi Diyarı. Hoş bulduk. Leblebi var mı? beş ton istiyorum. Nasıl birden bir gözünüz parladı. <laughs> Çayınız var mı?
Bir iki dakikaya hazır beyefendi. Kaç tane getirelim?
İki kişiyiz. Leblebi, leblebi de alacağız. Önce bir şöyle bir göreyim. Arkadaşlar günaydın. Dün akşam saat yirmi üç yirmi beşte Antalya'ya geldik. Sabah kalktık, Konyaaltı plajına geldik. Konyaaltı plajı kalabalık arkadaşlar, anlatamam. Saat sekiz buçuk, otuz üç derece sıcaklık var. Ve şöyle bir kalabalık var.
Nasıl denize gireceğim bilmiyorum ki çok kalabalık. İmkansız gibi bir his var. Antalya bizi hüsrana uğrattı arkadaşlar.